Abi.
Kasılarak şey mi? Ne?
Abi biz ilk seninle tanışmadan önce kasılıyormuşuz abi ya. Yani rahat.
Kasılma ama sebebi işte cehalet diyorlar ya, cehallikten.
Hakikaten.
Şimdi nedir biliyor musun bu? Ahir zamanda olduğunu insan bilmiyor, nefis ne onu bilmiyor. Zannediyor ya, sanıyor ya.
Evet.
Evliyada büründüğü zaman taklidi de bilmiyor. Nefse bu sefer baskı koyuyorsun. Zamanın hükümleri var. Onları geçiyorsun. Bu sefer kendini böyle günahsız görmeye başlatıyor şeytan seni. Öyle kandırıyor. Nefsi zorla Müslüman yapmaya çalışma operasyonu bu. Ama cahilce. Bir mürşide teslim olup da değil bu. Anladın mı? Piyasada bu var. Bir mürşide teslim olma, bak teslim olup da bazı şeyleri yaşatıyorlar, o farklı. Ama insan teslim olmadan mürşide, işte o ondan işitiyor, bundan işitiyorsun, şundan işitiyorsun. Nefsi bir an haberin yok. Nefsini zorla Müslüman yapmaya çalışıyor gibi düşün. O nefis ne yapar insanı? Perişan eder insanı. Nasıl yapar peki? Şeytanla iş tutar. Takvaya büründürür seni. Zannedersin ki ben günahlardan sakınan bir insanım zannedersin. Bu sefer ne olur? Zahirdeki günahları biliyorsun. İçerideki günahları bilmiyorsun. Nefsin eline düştün. Şeytanın kucağına düştün. Sana neler yaptırıyor? Takvaya bürüyor seni. Sende ama ilim yok, hiçbir şey yok. Ne zanla, sanmakla. Peki nasıl yaptın bunu? İşittiğiniz şeylerden dolayı yaptınız. Anladın mı? İşittiğiniz şeylere yorum yaptınız. Halbuki günahtan zaten kaçınma var. Kaçınacaksın. Ama kasmayacaksın. Zorlamayacaksın. Çünkü sen bunu yaparsan nefis terbiyesini sen yapmış oluyorsun, işin biter. Sıkıntı burada bu. İnsan kendi nefsini terbiye etmeye çalışıyor. Kamili mükemmel mürşidin o zaman bir değeri kalmıyor. Kamili mükemmel mürşidin tasavvufiyetine girdiğin zaman halbuki o senin nefsini terbiye edecek olan zat. Allah öyle murad ediyor. Anladın? Ama sen ne yapıyorsun? Sen işittiklerini yorum yaparak kendi nefsini halbuki eziyet ediyorsun. Onu kendince İslamlaştırdığını zannediyorsun. Ama halbuki ne yapıyorsun? Büyük tehlikeye düşüyorsun. Sıkıntı orada. Ferah olacak. Nefsini bilmek çok önemlidir. O zaman ne olur? Zaten biz zina, içki, kumar bunlardan sakınmak zorundayız. Yani bu sefer biz şey yapıp da nefsi bırakmıyoruz. Öyle de bir şey anlaşılmasın. Biz tabii ki onlara karşıyız. Ama bazen insan bir film seyreder, bir dizi seyredebilir. Anladın mı? Gaflete düşebilir. Bunun da kendini perişan etmemesi lazım gerekiyor. Bu sefer insan bunları istiyor. Böyle de tehlike var. İstiyor. İstememem lazımına da bir kitliyor. Kemalat lazım ama. Kamillik yok. Nefesin tezkiye ve terbiye olması lazım. O da yok. Tutulan sof olduğu zaman sıkıntı büyük. Anladınız mı inceliği? Böyle bileceksiniz. Böyle şey yapacaksınız. Teslimiyeti mürşide ettiği zaman insan, mürşid o zaman ışığınızı yaksanıza görsün. Belki kimlik şey kontrolü yapabilirler.
Öteki türlü insan kastığı zaman kendini perişan oluyor ya. Ne oluyor bu sefer? Yaşayamıyorsun, nefes alamıyorsun düzgün ya. Robot gibi takılıyorsun. O da tat vermiyor insana robot gibi olduğu zaman. Halbuki insan bazı şeyleri yaşayacak. Yaşaması da lazım gerekiyor. Bu sefer bakıyorum şehvet yönünden işte çocuklar yazıyor yorumlarda orada burada. Şehvetim var, perişanım. Olacak kardeşim, olacak. Şehvetim yok olsun yani istiyor. Ne kadar tehlikeli. Şehvetin yok olması nasıl bir şey olacak ki? Ya hadım olman lazım ya da başka bir şey olacaksın. Sen tabiatını bozmak istiyorsun, haberin yok. Halbuki sen şehvetleneceksin. Ama mesele ne? <clears throat> Allah için sakınacaksın zinadan. Bunu yaparsan başarılı olursun. Ama diyorsun ki bana şehvet olmasa ya da hırs hiç olmaz. Ya kamil olayım. Bunlar da öyle kolay değil ki. Yıllar sürüyor irşat ya. İrşatlar yıllar sürüyor. Bir de ahir zamanı anlattık. Bu zaman iman kurtarma devri diye anlattık. Nefis bu zaman insanın hakikati kendi. İpler onun elinde. Külli iradeyi anlattık. Cüz'i iradeyi de anlattık. Nefise kaldığı zaman cüz'i irade çok güçlü. Maskara yapıyor şeytan, maskara yapıyor. Niye? Cahili maskara yapar. Cahilini kabul etmiyor ki insan. Cahilini kabul etmediğin zaman ahmaklığını kabul edemezsin. Zaten o zaman o nefis senin efendin kalır. Ama öteki türlü insan bilecek. Allah rızasına gidiyorsan teslim ettiğin zaman mürşide nefsi terbiyesini, nefiste galebeler olacak, şehvet olacak, hırs basacak, rızıktan bir şeyler düşünecek, korkacak, icabında yani böyle vesveseler yapacak, bunları yaşayacak insan. Mesele ne zaten? Mesele bu durumlar. Bu durumlarda ilme uymak. O zaman işte makbul oluyor. Ama şuursuzca seni takvaya bürüyor şeytan, nefis, sen ona inanıyor insan, takva dolanıyor. Kasa kasa kendini dolanıyor. Halbuki nefsi neler çeviriyor haberi yok. Şeytan da bilmiyor. Şeytan zaten bir adam bu şekilde getirirse bu adamı, bir adamı, hele bir hidayetli bir adamı takvaya bürdükten sonra o keyif yapıyor. İtikadını bozmuş olmuş oluyor. Çok keyifli o zaman şeytan. Keyif yapıyor şeytan. Halbuki ama mücadele yapsa insan, nefsini Allah ona gösterdiği zaman kendini gösteriyor ya, o zaman savaşırsa mücadele edecek. Günahtan sakınacak. O zaman tatlı. Nefsi hevalanacak, nefsi şehvetlenecek. Ama o akılla o ne yapacak? Ona mücadele edecek. Ona hayır diyecek. Allah için olacak o zaman. O zaman lezzetli olur, tatlı olur. Savaş, cihat diyoruz biz buna. Savaşma zaten böyle. Şimdi ama sen <coughs> savaşmıyorsun ki. Takvaya büründün. Neyle savaşacaksın?
Her şeyin kapılarını kapatmışsın. Çünkü sen takva doğruğa çıkmışsın. Mutmain olduğuna inandırmışlar seni. Sen neyle savaşacaksın? Sen nefsin zaten evliyaya büründürmüş seni. Kandırmış. Sen şimdi savaşmıyorsun ki ama bir de düşünsene, bir de mücadeleyi düşün. Hakikatleri öğrenmeye başlıyorsun. Gerçekleri öğrenmeye başlıyorsun. Nefsin kurtlanıyor. O zaman ne oluyor? İşte buna karşı durduğun zaman Allah için uzak durursan bak Allah için oluyor. Savaş bu, mücadele bu. Mücadele ile olmak için de uykudan uyanman lazım. Uykuda olduğunu anlamak zorundasın. Aldanmış olduğunu anlarsa insan nereye geçiyordu? Uyanma faslına geçiyor. İyileşirse. Mürşitler zaten o yüzden yaratıldı. Tarikatın Aliye, Nakşibendilik. O yüzden Allah Celle Celaluhu izin verdi, ruhsat verdi. Kıyamete kadar da gidecek bu. Mehdi Aleyhisselam'a kadar gidecek bu. Sebep işte bundan dolayı. Çünkü insan kendi başına yapabilseydi bunlar olmazdı. Kendi başına yapabileceği şeyler bellidir. Günahtan, haramdan sakınabilir. Ama kendini düzeltmeye geldiğin zaman nefsi düzeltemezsin. Nefsin oyunları şeytanın oyunları gibidir. Şeytanın oyunları var. Hiçbirinden haberi yok insanın. Nefsin oyunlarından da haberi insanın yok. Perişan bir durumda. İnsan perişan bir durumda. Kendini zannediyor, aynaya bakmış, kendini öyle görmüş, ben buyum diyor. Sıkıntı büyük, dikkat etmek lazım. Mücadeleyle olmak lazım.